Meher,
Abla?
bir iyilik yapar mısın?
Tabii ki yaparım.
Bu belgeleri ve mücevherleri bankaya götürür müsün?
Sormana bile gerek yok abla.
Sırtım ağrıdığı için kendim gidemiyorum.
Tabii abla. Param evde olduğu için anne oğul eşyasını hızlıca oraya götürebiliriz.
Bence Pram evde kalsın. Bugün yorgun.
Doğru söylüyorsun. Abla, teşekkür ederim. En azından ablam artık benimle konuşuyor. Alo? Abla, şu anda Golden Heritage'e yakınım. Evet, alışveriş merkezi yolundayım. Bankanın nerede olduğunu doğrulamak için aradım. Evet, aslında <laughs> ben yerini unuttum. Tamam, anladım. Görüşürüz. Bu plaka Sarabjit'e ait. Neden arabası burada? Ona bir sürpriz yapayım. Alo?
Alo, evet Meher.
Sarabjit sen...
Şu anda acil bir toplantı için ofise geldim. Seni sonra arayacağım.
Sarabjit yalan söylüyor. Ama neden? Sarabjit'in beni gördüğüne eminim. Ama görünen o ki bana bir şaka yapıyor. Neymiş bakalım?
Bay Gil?
Bayan Sancana.
Oo Tanrım. Eğer Sarabjit beni burada görürse onu takip ettiğimi düşünecek. Olamaz, buraya gelmemeliydim.
Evet bayan, nasıl yardımcı olabilirim?
Size söyleyeceğim.
Bir cappuccino alayım lütfen. Siz Bay Gil?
Hayır, teşekkürler.
Lütfen bir şeyler için ısrar ediyorum.
Hayır, teşekkürler, gerçekten.
2 cappuccino lütfen. Teşekkür ederim.
Bayan Sancana, Meher bir şeyden şüphelendi mi?
Lütfen endişelenmeyin. Bir soru sormasına izin vermeden telefonu hemen kapattım.
Meher'in bu konuda kesinlikle bilgi sahibi olmasını istemiyorum. Lütfen.
Sizi tamamen anlıyorum Bay Gil. Merak etmeyin, Meher bunu asla öğrenmeyecek.
Teşekkürler.
Acaba Sarabjit'in kesinlikle bilmemi istemediği şey ne olabilir?
Her neyse. Para burada.
Para mı? Sarabjit neden o kadına para verdi ki? Neler olduğunu anlamıyorum.
Lütfen para için endişelenmeyin. Size istediğinizin 2 katını sunacağım ama lütfen
Bay Gil, şimdilik en iyisini umuyoruz. Hepsi bu.
bir şey daha var. Bunlar ortaya çıkmamalı.
Söz veriyorum. Bunların hepsi aramızda kalacak. Lütfen kahvenizi alın.
Teşekkürler. Sakıncası yoksa başladığımız işi bitirelim.
Tamam, gidelim.
Bayan Sancana, onlar buradalar mı?
Herkes üst kattaki odada bizi bekliyor.
Neler oluyor böyle? Sarabjit'i tuzağa düşürüyorlar. Ona şantaj yapıldığından eminim. Ve stres yapmayayım diye bilerek bana söylemedi.
Hadi hazırız. Yükleyelim.
Babaanne, babaanne çabuk gel.
Sabah sabah ne oluyor canım? Neden böyle bağırıyorsun?
Babaanne, lütfen oğlunu bu evden ayrılmamaya ve yeni bir eve taşınmamaya ikna et.
Caga, ne yapıyorsun oğlum? Her zaman annenin senin için en değerli varlık olduğunu söylüyordun. Şimdi beni bırakıp biricik annenden ayrılacak mısın?
Amrita, Yuvi. Hadi arabaya binin.
Hey Cito! Cito!
Ne oldu anne?
Buraya gel. Söyleyin bana. Ben sizin neyinizim?
Annemiz.
Lütfen annenizi bağışlayın. Hepsi benim hatam. Biliyorum siz ikinizi hakimiyetim altında tutacağımı, hepinize hükmedeceğimi düşündüm. Hükmetme isteğim yüzünden çocuklarımı kaybettim. Çok pişmanım. Tanrı adına yemin ederim ki sizden ayrı kalmaya niyetli değilim. Kulvant Kaur, çocukları olmadan bir hiçtir. Sadece bir hiç. Sadece bir hiç.
Babaanne, ağlama. Ağlamaya devam edersen ben de ağlayacağım. Hey, Rana amca sensin. Zaten hep bir maymun gibiydin. Maymun şapkası takmana gerek yoktu.
Anneciğim, üzgünüm anne. Asla seni ağlatmak niyetinde değildim.
Anneciğim, sadece bu küçük tartışmaların bir gün bu hale geleceğini görmeni istedik.
Bu yüzden böyle bir drama yapmak istedik.
Bu dramanın asıl yönetmeni kim biliyor musun? Meher Kaur Dilon.
Biliyor musun anne, Meher Bittu'yla benim aramdaki sorunlar hakkında bilgi almaya geldi.
Bize bu fikri veren oydu.
Sevgili Amrita, Cito, konu ne olursa olsun lütfen birbirinizle savaşmayı bırakın.
Meher, bunu biz de istemiyoruz.
Ama işte anne.
Annem bizi yeterince yönetti. Ama şimdi yönetme zamanı sizde. Beni dikkatlice dinleyin. Eve gidin ve sonra orada sürekli bağırın. Sürekli bağırın ki annem şoke olsun.
Çok agresifsin.
Öyleysem ne olmuş?
O sesini alçalt.
Tamam Bittu.
Alçalt dedim.
Şunu.
Bunları ben hediye etmiştim, alıp götüreceğim.
O zaman siz de Yuvi'yi de alıp evi terk edin.
Ne diyorsun Caga?
Biz gidiyoruz anne.
Bir yere gidemezsin.
Hayır anne. Bir kardeş diğerinin kafasını kırmadan bu evden gitmek en iyisi olacak.
Annem biri ona zarar verdiği zaman acıyı fark edecek. Oğlunun taşınacağını duyunca hatalarını anlayacak.
Demek bu planı yapan Meher'di.
Evet.
Yani bu taşınmayacağımız anlamına mı geliyor?
Bizi bağışla anneciğim.
Anneciğim, özür dilerim.
Anneciğim, bugün bir şey hakkında bilgi sahibi olduk. Sadece bazen bize kızmış gibi davranıyorsun. Kızabilirsin de. Ama biliyorum. Kalbinde hepimize yer var anneciğim.
Bu yüzden bugün hep birlikte buradayız ve seni bırakmayacağımıza söz veriyoruz. Artık birlikteyiz.
Buradaki herkes babaannemi kandırdı. Artık daha fazla kavga ve mutsuzluk yok.
Rana?
Hey millet, yemeği daha sonra yaparsınız. Annem kendini kilitledi.
Annem yine oyun peşinde.
Yaklaşık 3 saat boyunca oradan çıkmadı ve kendisine koruma tutmuş.
Ne?
Ne?
Koruma mı?
Koruma mı?
Bakın. Bakın.
Hey!
Hey! Kimse buraya giremez. Her kim yaklaşırsa sonuçları kötü olur. Kimse içeri giremez. Ben babaannemin korumasıyım ve babaannem meditasyon yapıyor, anladınız mı?
Ne? Annem meditasyon mu yapıyor?
Annemi her zaman kavga ederken gördüm. Bu meditasyon olayını ilk kez duyuyorum.
Anne! Sana ilerleyemezsin dedim.
Kapa çeneni Yuvi. Anneciğim, anneciğim kapıyı aç.
Hey anne! Neden babaannemi rahatsız ediyorsun?
Al sana sus dedim. Anne kapıyı aç lütfen.
Anneciğim, anne lütfen kapıyı aç.
Anneciğim seni üzecek bir şey mi yaptık?
Anneciğim kapıyı açar mısın lütfen?
Sancana, toplantıyı hastanede yapabiliriz.
Hayır Bay Gil. Hastaların çoğu organlarını sırf para için bağışlıyor. Hastane yetkililerinin bununla hiçbir ilgisi yok. Bu konu biraz hassas, biliyorsunuz. Benim de bu davaya şahsen dahil olmamın tek nedeni budur. Neyse, siz hiç merak etmeyin. Gidelim.
Affedersiniz.
Evet bayan.
Bu asansör çalışmıyor mu?
Hangi kata çıkacaksınız?
Üçüncü kata çıkmam lazım.
Oda kartınız olmadan asansör çalışmaz.
Oda kartını yanıma almadım.
Resepsiyonla konuşabilirsiniz. İyi günler.
Hey babaanne, değişik görünüyorsun.
Anne iyi misin?
Boğazın mı acıyor?
Babaanne ruj sürdüğünü zannedip yapıştırıcı falan mı sürdün?
Anneciğim, yoksa bugün sessizlik yemini falan mı ettin?
Anne, konuşmazsan evi nasıl yöneteceksin?
Anneciğim, lütfen böyle yapma, olur mu?
Aa, seyahate gitmek istiyorsun. Öyle mi? Oh!
Terasta uçurtma mı uçuracaksın?
Sağlığınız dışında kendim için hiçbir şey istemiyorum. Yaşlanıyorum. Eğer çocuklarım beni aptal yerine koyuyorsa o zaman bu da benim artık susmam gerektiği anlamına gelir.
Bugün sessizlik yemini ettim. Ne bir şey yiyeceğim ne de söyleyeceğim.
Hey, çekilin yolumdan. Ben babaannemin korumasıyım.
Demek hepiniz Meher'le bir araya gelip beni kandırdınız. Kulvant Kaur Dilon'a oyun oynadınız. Şimdi bekleyin ve hepinize nasıl bir ders verdiğimi izleyin. Ha ha ha! Muhteşem, muhteşem.
Affedersiniz. Meher?
Merhaba.
Beni tanıdın mı?
Evet, Dimple.
<laughs> Seni görmek çok güzel. <laughs> Ah, güya üniversiteden sonra buluşacaktık. Ve hey, seni tebrik ederim. Bana davetiye göndermeden evlendin.
Her şey göz açıp kapayıncaya kadar oldu işte. Aa, bu neyse, burada ne işin var?
Buranın resepsiyon müdürüyüm. Ama senin burada ne işin var?
Burada benim için bir iyilik yapar mısın Dimple?
Evet, elbette.
Bunun yazılışı bu şekilde değil ki.
Ne?
Ver şunu. Kadın. Kadın yazılırken 2V kullanılır. Sen yanlış yazmışsın. W, O, M, A, N. Şuna bak.
Vay canına Pram. Sarık takma töreninden sonra çok olgunlaşmışsın.
Kureyşi abla, Pram akıllı değil, süper akıllı. <laughs>
Tanrı her zaman nimetlerini sevgili Pram'ın üzerine yağdırsın. Pram canım, sen ders çalış. Birazdan Kuşi'yi tekrar geri getireceğim. Tamam?
Tamam.
Canım benim, hayatımın anlamı. Kuşi. Gel canım.
Harlin hala bugün Pram'ı yaklaşık 100 kere falan öptün. Halbuki onun doğum günü bile değil.
Yardımlarınızdan dolayı size nasıl teşekkür ederim gerçekten bilmiyorum.
Teşekküre gerek yok Bay Gil. Tanrı çocukların yanındadır.
Lütfen, lütfen oturun.
Sağlık sonuçlarını alabildiniz mi?
Evet.
Bay Gil, siz aradığınızda tam dosyayı inceliyordum ve sonra da siz geldiniz. Buradaki kayıtlara ek olarak bazı testler yapıldı ve raporlar gelmek üzere.
Peki sonuçlar normal mi?
Bay Gil, laboratuvardan sonuçları alana kadar maalesef kesin bir şey söylemek doğru olmayacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.